Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bilmem kaçıncı bölümü çekiyoruz. Ben de çok bilmiyorum. Ben bir karakter açmıştım. Zaten bir kere şeyde açsam şaşarım. Videoda karakter çıkarsam bir kerecik şaşarım. Grif çıkarmıştım ben. Sizin için bir deneyeyim. Ve ben bir de mücadele ödülünü almıştım. Ve dükkana girdiğimizde burada bir sürü karakter göreceğiz. Alacağım diyeceğim de. Bu teklifi asla almam. Ben şurada bir teklif satın aldım. Şuradan mega kutu teklifi vardı. Oranlara bakmam lazım. Çok az. Kardeşim üzgünüm. Videoda olmasam şey yapardım ama. Videodayım. Şimdi oranlara bakacağım. Açacağım. 150 şeyim kalacak. Oranlar çok az. Açsam şimdi çıkmayacak. Oranlar o kadar çok az ki. Çok az oranlar. Şunun oranlarına bakacağım. Çok az. Destanslı savaşçı. Sonra burada en yüksek destanslı savaşçı. Pardon. Burada en yüksek yıldız gücü. Aksesuar. Yıldız gücü değil. Aksesuar çıkabilir oradan. Hadi sizin için bir oynayayım. Şimdi ben bir sürü etkinlik yapmıştım tabi. Siz de o zaman yoktunuz. O'yu göstermiştim. Ölüm modunu hatırlamıyorum. Karmaşık oyunu göstermiştim. Dümdüz alanı göstermiştim. Dümdüz alanı. Hiç hatırlamıyorum valla. Ama göstereyim ben size ölüm modunu. Ölüm modu knockout oluyor. Şimdi bizimkiler bir boka yaramayacak, onu biliyorum. Zaten hepsini ben öldürüyorum hep. Hangisini ben öldürmüyorum ki? Hepsini ben öldürdüm. Bir dakika, boş boş harcayacağım. Mamini mamini masaya. Dur ben öldürürüm. Sen çık. Sen uğraşma ya. Siz öleceğiniz. Saniyede öldürüyorum ben. Adamı saniyede öldürürüm ben. Ultisini görmüş olduğunuz gibi. Yeni bir gün var. Onu grifle. O grifle çok iyi oynanır abi.
Keşke bana Edgar çıksa. Bakın ucuna gideceğim. Ta oyunun neresine gittim gördünüz mü? Maşallah ultiye bak, çok güzel. Abi ultisini çok beğeniyorum. Ultisini bir de ultisi geri dönüyor. Yani geri dönmese ulti hiçbir şey yaramıyor. Onun fırlattığı kartlar geri dönmese hiç sevmezdim ben. Gram beğenmezdim kardeşim. Hiç güzel olmazdı. Allah, o içeceği keşke eklemeseydim. Şimdi mamini mamini masaya, masaya. Bostancı gelmiş basaya. Çok şarkıyı bilmiyorum basaya. Değişik değişik şarkılar söylüyorum ben. Mamini gel lan. Bak kaşındı ölecek. Bak kaşınırsan böyle ölürsün kardeşim. Bir dakika. <coughs> Ne kadar garip bir şey oldu ya. Mamini mamini masana. Ya şu öldürün Piper, Piper, Piper. O 99'ları öldürün. Allah sizin ben belanızı versin. Yenilgi. Allah belanızı versin. Ya göndereceğim de yaşım küçükmüş, yaşım bir bokmuş. Yalnız arkadaşlar bildiğiniz gibi şey bitti. Gün bitti, kupanın günü bitti. Yeni kupa günü başladı. Emza almama daha çok var. Ben emza almak istiyorum ama. Ben 7000'e ulaşamamışım. Nasıl emza alacağım? 8000. Ben daha 7000'e ulaşamamışım. Bir de ben şeyi bitirmiştim. Birkaç tane buradan da açmıştım. Oradan El Primo'nun aksesuarı çıkmıştı. Ben de heyecanlandım. Karakter çıkacak diye heyecanlandım. Supercell. Supercell'im ben. Supercell gitti. Aksesuar çıkardı. Bir dakika saldırı. Tamam. Menzil. Ben ne uzunu, menzil çok kısa. Menzil kısa ya. Bir şurada uzun diyor, bir şurada kısa diyor ya. Bismillah. Normal şey göstereceğim. Çünkü ben hızlıca kupa kazanmak istiyorum.
Ne? Yakın dövüşte çok iyi. Bir dakika, bir şey. Kazanamazsam başka bir karakter seçeceğim. Yakın dövüşte çok iyi bir karakter seçeceğim. TikTok'tan bir şey geldi. Bitirdim sizi. İlk tur tabii ki de. Yendik mamini mamini masaya. Hoş gelmiş basana. Hadi bizimkiler. El Primo. Mamini mamini masaya. Hoş gelmiş. Bir tek El Primo oynuyor ki burada. Ya bir öldüremediniz şunu ya. Öldür şunu yuh. Allah rızası için abicim şunları öldürün ya. Allah rızası için. Ya bizim Nita mıdır nedir? Oynamıyor ki. O sonunda ya. Of of of. İyi ki El Primo seçmiş bunu. Şimdi yakın dövüşte Griff'i test edeceğim. Bu oyun yakın dövüşlü olduğu için. Yakın dövüşte hem ultilerinde hasarlı. Çok güzel olur bence. Sıçtık. Sıçtığımızı size söyleyebilirim ama direkten yendik. <laughs> Sıçtık ama direkten yendik. Çok kolaymış ya. Hele Griff yakın dövüşte. Saniyede bak. Bir saniyede Leon bile olsa yendik. Şimdi El Primo'yu test edeceğiz. Griff'i yalnız YBC Griff çok güçlü bir tane diye video çekmişti. Yalnız birçoğunuz YBC öldü mü öldü mü öldü mü diyor. Ölmedi. Video çekmeye devam ediyor. Hatta Ramazan'la ilgili hani Ramazan bayramınız ya. Sizin arkadaşlar Ramazan bayramınız. Bitirdim. Sonunda düşman yok. Allah kabul etsin orucunuzu. Arkadaşlar oruç tutanlar şuradan hemen kalpe. Tamam, bu değişik Knockout Brawl mudur? Neydir işte o değişik şeyi. Allah Allah, harita mı yok? Haritayı göstermiyor lan. Ben böyle şeyi kabul etmem. Bununla da Griff oynayacağız. Neden derseniz nedeni yok, evet. <coughs> Hadi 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 hadi. Bak kıracağım tableti. Armanı bu nasıl şey lan? Allah belanı versin senin, ben bokunu yiyeyim. Ya bu nasıl şey böyle? Mamini mamini masaya, muğlaş vermiş masaya. Bostancı gelmiş pasaya, bostancı bostancı bosaya. Bostancı bostana, bostancı bostancı bostana. Bostancı bostana, bostancı bostana, bostancı bostana, bostancı bostana. Hadi lan bizimki, sen yenersin. Allah senin ben, kaçsana. Ya salak bu. Ya kardeşim kaçsana. Bu için içinden geçti, ben bunun ağzını edecek. Adam ismini Leon yazmış, Spike çıkmış. Ben öldü. Güzeldi. Aa, anladıysam her şey de değişiyor. Evet değişiyor ama hep çift hesaplaşma. Onu anladım, amanım amanım sana. Sana birinci kim olacak acaba? Çok merak ediyorum. Şaka şaka, hiç merak etmiyorum. Aa, bizimki eveymiş. Lola koymuş ismini. Lola çıksın diye ismini Lola koymuş. Eve çıkmış. Evinin biliyorsunuz sularda gezme özelliği var. Ama ile ya sapırsan eğer sen bu videoyu izliyorsan kaldır evinin bu sularda yüzme gücünü. Lütfen hile. Öbür alamayanlara çok hile oluyor. Yani gidiyorlar bal gibi oynuyorlar. Evet şurada duracak. Şurada iki Mortis var diyelim. Mortis nasıl yiyecek o eveyi? Yiyecek dediğim işte öldürecek. Allah belanızı versin sizin ben. Allah belanızı. Allah cezanızı belanızı versin. Ya şu garifi öldüreydik bari ya. Beğenmedim. Kötü. İkinci olmasıyla alakalı değil, merak etmeyin. Beğenmedim. Çok karmaşık yapmış. Aynı benim karmaşık oyunum gibi. Ben boş boş şeyler eklemiştim. Anam labirent. Sıçtık.
Eğer oynadığımız oyunda eve karakteri varsa bu sularda yüzer. Oh, herkesi paramparçık eder oradan. Kimse de ona vuramaz. Şu Rosa belki vurur. Ben de vurarım. Dur şimdi sıçacağım onlara. Mamini mamini masan ya. <laughs> Daha demin eve satıyordum kardeşim. Ben önüme çıkanı öldürüyorum. Vallahi diyorum bizim takım arkadaşı Edgar mı? Yok şeymiş. Sıçtık kapalı ama. Ama en azından buradan bir çıkış yolu varmış yani, ucuz atlattık. Ucuz. Aha. Labirentin sonunda böyle bir yer var. Sıçtım ağzına Rosa. Nasıl oynayış? Oh. Alırım bak bütün yüklerini. Aminim aminim aslan ya. Maşallah 14 yükü bizi öldürmeleri şu anda imkansız diyebiliriz biraz. Aha sıçtım şimdi. Şimdi sıçtım. Aminim aminim aslan ya. Maş basis basan ya. Neredesin? Vur vur. Zaten bir şey yapamayacağım için. Vur kardeşim vur. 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 Zaten bir vuruşta öldürürüz yani adamı. Beğendim. Labirentliymiş. Ben. Tamam güzelmiş. Ben bunu şimdi yükselteceğim de. Of. Ya ben. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden önce şu abone olup tuşuna basıp bildirimleri açanlara inşallah efsane istediği karakter çıkar. Amin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.